Anne ne yapıyoruz?
Kahve.
<laughs>
Ve gecenin köründe.
Ve gecenin köründe kahve yapıyoruz. Anneannesi Türk kahvesi içecek.
Ben bu. Yani süt kahve.
Buğlem de kahve içecek.
Ben acı kahve severim.
Ne yapacağız? Balkona çıkacağız.
Patladı mı?
Vallahi çaydanlıktan bir ses geldi.
Bu
Ben de yanmayayım burada. Bir patlama sesi geldi. <laughs> Pat etti sanki.
dışarıdan da olabilir.
Evet.
Geçen burada ateş çıkmıştı. Bir de burada.
Evet.
Yangın demek istedim.
Dur Buğlem, makineye koyayım anneannem ben kahvemi. Hı, düştü.
Bu şey.
Düştü.
Çünkü sen koyamadın.
Evet. Tek elli olmadı. Makinemiz de dursun. Ondan sonra makineyi yerleştirecek anneanne. Yemekler yendi.
Bak yeşil yeşil iki tane kırmızı.
Heh, kuru. Şu an kurutmada. Kurusun.
Ses gelmiyor ama.
Buğlemin de suyu kaynasın.
Bir ses gelmiyor ama.
Gelmesin anneannem, bak burada ışık yanacak. Bak kırmızı ışık yandı mı bitti. O zaman bitecek.
Burada da mı kırmızı ışık var?
Evet. Orada orada yandığı zaman bitti demektir.
Bunda. Yoksa kahve saatleri.
Ama ne patlayı bu be?
Ne oluyor ya? Mısır patlamış gibi. Herhalde mısır patlatıyoruz biz.
<laughs>
Bunun içine mısır mı koydun?
Hayır be anneannem, su. <laughs> Ay yavrum. Dedesi gelmedi bizimle kahve içmeye. <laughs> Değil mi?
Ben onun ayağını gıdıklamıştım. <laughs>
Dedesi dedi siz için Buğlem'le ben içmeyeceğim. Biz de Buğlem'le ikimiz içeceğiz bu gece.
Son kararıydı, ne yapalım?
E ne yapalım şimdi? Zorla getiremeyiz ki dedeyi. <laughs> Benim kahve doldu, senin kahvenin suyu doldu Buğlem.
Bu su mu?
Bu kahve.
Annen daha az önce buradaydın. Ne ara oraya koydun?
Anneannen koyar.
Benim suyum değil mi bu?
Şimdi senin kahveni de yapacağım.
Pat püt ediyor bunlar ya. Mısır mı patlatıyoruz?
<laughs> Dur bakalım.
Allah yanacağım baba.
Çok da sıcak olmasın.
Su da koyacağım değil mi?
Evet annem. Bak.
Normal.
Kaşık koymamışık ya içine.
Evet, koymamışsın. Karıştır karıştır.
Evet. Karıştır karıştır. Buğleme kahve.
Buradan su. Ya da burada.
O arıtıcıdan.
Anneanne, eskiden bizde bu yoktu.
Hı. Hı.
Sonra biz nereden doldururduk söyleyeyim mi?
Hı.
Hem annemin yanına yatardım. Nereden söyleyeyim mi?
Hı.
Banyodaki çeşmeden doldururduk.
Hı.
Sonra babam bir bunu yaptı, bir de size yaptı eski evinde. Oldu bitti.
Evet. Ay yavrum benim ya.
Hiç gerek kalmadı banyodan doldurmaya.
Evet, arıtıcı alınca. Heh. Senin kahvenin sıcaklığı nasıl acaba? Gel bakayım. Kaşıkla tat.
Ver bana, ben kaşıkla.
Tat bakayım. Tat da montlarımızı giyelim sonra balkonda üşümeyelim.
Sıcak ve tadı yok.
He? Tadı mı? Şeker mi koymadık kahvelere? İkinizinki de şekersiz.
Nasıl içeceğiz? Tansiyonumuz çıkacak.
İçemeyiz, tansiyonumuz çıkar. <laughs> Şekersiz seninkine koyacağım da. Anneanne. Ya koydum ama az geldi o zaman. Ben koydum şeker.
Mısır koymuşsun içine.
He?
Mısır koymuşsun içine.
Mısır yok mu anneanne?
Kesin dedem uyandı. Bir bakayım.
Deden uyandı ama deden kahve istemiyor. Buğlem.
Uyandı. Gördüm. Tuvalette gördüm.
Gel bakalım. Kahveni tat bakayım, şekeri nasıl? Ona göre gidelim.
Hı.
Az mı?
Dur içemiyorum.
Hı? Az mı anneanne? Bir kaşık daha koyayım, dur.
Bunda da bizde var ya bu yerleştirme şeyi.
Bir he, kaşıklıktan. Al sen karıştır. Ben montları alayım bize. Kahvelerimizi aldık. Ne yapıyoruz? Mucizemin yanına gidiyorum. Benim kahve pek olmadı ama
Benimki oldu.
Buğlem'inki oldu herhalde.
Benimki güzel oldu. Şekerli mekerli. Benimki çok şekerli oldu. Çok en sevdiğim.
Hı.
Benim kahvem
Buğlem'in burası özel yer bak. Anneannesi de bu gece
hem soğuk gelmiyor.
böyle oturacak.
Mesela neden?
Karşılıklı.
Çünkü
Camımızı açmayacağız tabii ki.
soğuk değil.
Soğuk. Bugün.
Ama nasıl çekeceğim?
Böyle.
Dışarısını.
Ha, böyle çekeyim işte göründüğü kadar.
Ne yapalım şimdi? Buğulemi hasta edemem.
Ama çok iyi gözüküyor bizde. Net yani.
Hı?
Bizde net görünüyor.
Ne yapalım? Böyle bak net gene. Böyle bu kadar.
Bizimkiler net. Bizim gördüğümüz net ama sizin gördüğünüz biraz.
Daha iyi. Buğlem yeni yeni hastalığı atlatıyor. Onun için açamayacağız camımızı.
Aha. Evet.
Biz şimdi anneanne torun keyfi yapıyoruz. Yine.
Yamaç da hasta ama.
Yamaç hasta. Ne yapalım? O da keşke olsaydı değil mi?
Anneanne keşke olmasaydı çünkü tabletimi kapacaktı.
Heh. Kızım Buğlem'in tabletini kapacaktı.
Ama çok artık kapladığımı çok kapmıyor.
Buğlem.
Yanındayım ya.
Evet.
Evet.
Hasta hasta. Bu Yamaç hasta ya şimdi. Ondan.
Alamıyor bizimkiler.
Benim kahvede bu gece olmadı.
Anneanne şurasını şurası gibi yapacaklarmış ama kırılıyormuş bak.
Heh. Yok yok, o yapışacak anneannem. Kırılmadı o. O oradan yapışkanmış, koptu. Onu yapışkan alıp gene oraya yapıştıracağız.
He.
Hı hı.
O yoksa aynı olurdu yani.
Orayı babana yaptıracağım. Ah yavrum.
Hala şunlar şey olmadı ya.
Ne anneanne?
Şu yılbaşında oldu ya açma.
Ağaçlar mı?
Hı. Anneanne şu yuvarlak şeyin arkasında 2024 yazıyor.
Hı.
Değiştirebiliyorlar.
2025 yazdılar.
Ha.
Ee, Hı?
Anneanne saat kaç? Nasıl yazabilirler? Saat kaç?
Anneannem. Yeni yıla girdiğimizden beri yazdılar.
Yazmamışlar. Ben oradan geldim ya.
Ah.
Evet.
Ya.
<laughs> Ben orada sana el salladım ama sen görmedin.
Ah ya. Görmeye anneannen o kadar uzağa verdi annem. Yakına geldiğin zaman gördüm seni ben.
Sen beni nerede gördün?
De buraya iyice bankanın önünde.
Şu motorların yanında.
Köşeyi dönerken. Videoyu da orada çektim zaten seni.
Oradan da arkadaşlar görmüştür. Kesin.
Evet anneanne.
Ama sen görememişsindir. Önemli olan arkadaşların görmesi.
Evet, o arkadaşlar gördü. Onlar görmüştür seni.
Hı hı.
Hangi Sibel ablası, Müge ablası?
Ama tek birisi eksik. O da kim?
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 Sen söyle. Nuray teyzesi. <laughs>
Evet.
Ha, hepsini, hepinizi, hiçbirinizi unutmaz.
Aa, dur bir dakika. Bak yere düşmüş, onu yere atmışlar.
Atmadılar anneannem, koptu oradan, koptu. Yapıştıracağız onu oraya bak.
Baksana.
Bak. O orada yere düşmedi. Biz koyduk onu oraya.
Neden?
Buraya yapışkanı koptu. Alacağız ona.
Neden oraya?
Silikon. Silikonla yapıştırmışlar oraya.
Neden oraya düştü o zaman?
Hayır düşmedi. Biz koyduk kırılacak diye orada kenarda duruyor. Oraya.
Oraya büyük gelecek.
Oraya koyarsak silikonsuz düşer. Silikon takacağız oraya. Hafif.
Oraya büyük gelecek o.
Hayır, aynı öyle. Tam onun gibi. Orasının o anneanne. Silikonu hafif koymuşlar.
Biz buraya taşındığımız zaman mı oldu?
He, yeni taşındığımızda oldu.
Ben görmemiştim ama.
Şimdi dikkatini çekti orada oturunca.
Yok, ben normalde gördüm de o orada yapışık sanmıştım.
Hı. Evet. Her şeyi çok güzel dikkat ediyorsun sen be anneannem. Biz Buğulem'le kahvelerimizi içmeye devam ediyoruz. Yaparsanız size de afiyet olsun diyoruz ve Buğlem ne diyor?
Canlıya katılın.
Canlıya katılın. Buğlem canlı yayını açacağız şimdi anneannemle. Siz de ne derdin sen? Abone mabone bir şey derdin.
Abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Burada kapatalım. Geri kalan kahvelerimizi de canlı yayında açalım. İçelim. Çoktan beri de canlı yayın açmadık. Buğlem ne yapıyoruz anneannem? Bak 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 nasıl fayda ediyor anneannesine bak. Kahvelerimizi içtik. Yavrum beni fincanları aldı. Anneanne ben götüreceğim dedi. Ah yavrum. Güzel evladım benim. Bitti.
Kırmadım en azından.
İçtik. Kırmadan da geldik. Kahvelerimizi de içtik.